Stay, stay, stay still until they find it out.
Değerli izleyicilerimiz, şu anda Samsun Atakum Yeni Mahalle'de Spa Milano'dayız. Yanımda spa müdürümüz Ayşe Hanım var. Kendisiyle bugün bu özel merkezi konuşmak için buradayız efendim. Hemen lafı uzatmadan kendisine sözü vermek istiyorum. SPA Milano ne kadardır hizmet veriyor? Hangi hizmetleri sunuyorsunuz müşterilerinize? Biraz anlatabilir misiniz?
SPA Milano olarak yaklaşık 5 aydır hizmet vermekteyiz. Daha öncesinde yine burası spa merkezi olarak devam ediyordu. Biz devraldık, hizmetimize başladık. Tabii ki devraldıktan sonra bazı yenilikler yaptık. Konsepti komple değiştirdik. Jacuzzilerimiz küçüktü, onları büyüttük. Duvar kağıtları, yani müşterilerimize iyi hizmet verebilmek adına bazı değişiklikler yaptık. Onun dışında zaten saunamız, tuz odamız, çift hamamımız, büyük hamamımız, VIP odalarımız, çift odalarımız, bu şekilde müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Müşterimiz özellikle temizlik konusu ve kendine ait özel bölge olması adı altında bizi tercih ediyorlar. Müşteri odasına girdiği andan itibaren lavabosu, duşu, kendi özel alanı kesinlikle orada. Oraya girdikten sonra sadece sauna ve hamam için, tuz odası için odasından ayrılmış oluyor.
Tuz odası demişken hemen o konuyu da irdelemek istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü Samsun'da çok nadir duyduğumuz bir sistem şu anda. Tuz odasında ne hizmeti veriyorsunuz? Nasıl bir sisteme sahip tuz odası?
Şöyle, tuz odası komple odanın tuzla kaplı olduğu bir odadır. Bu da nefes darlığına, bronşite, burun tıkanıklığına kesinlikle bir 10 dakika oturmanız bile yeterli olacaktır. Sporcular çok tercih eder özellikle. Sağlık açısından gerçekten doktorların da önerdiği tuz odası bize mevcuttur.
Yararlanmak istedikleri hizmetleri de seçebiliyorlar mı acaba?
Tabii ki bizim zaten paketlerimiz mevcut. 45 dakika en düşük paketimiz. Üst seviyelerde ilerliyor. Müşteri geldiği zaman zaten hani anlatıyoruz. Kendisi hangisini tercih ederse buna göre de paketlerimiz var ve ekstradan haftanın belirli günlerinde indirimlerimiz mevcut. Örnek veriyorum, 1'den 6'ya kadar yine indirimimiz mevcut. 6'dan kapanışa kadar yine indirimimiz mevcut. En iyi hizmeti verebilmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz diyebilirim. Sosyal medya üzerinden takip edebilirler. Zaten direkt aradıkları zaman da telefonla bilgi veriliyor.
Randevu oluşturuyoruz. Geldikleri zaman da tek tek müşterilerimize ilgilenip fiyat bilgisi, salonu gezmek isterlerse ilk önce geziyorlar, odalarına bakıyorlar. Zaten beğenmeyen çıkmadı bu zamana kadar. O şekilde hizmet veriyoruz. Haftanın 7 günü açığız. 1'de seanslarımız başlıyor. Gece 11'de son seansımız.
Hamam hizmetinin işte tuz odasının yanında çok güzel de bir masaj hizmetiniz de var.
Kesinlikle.
Hangi tür masajlar yapıyorsunuz?
Çoğu masaj türümüz var bizim. Klasik masajımızdan başlıyor. Soft masaj, mix masaj, medikal masajımız, sporcu masajımız. Yani müşterinin isteğine bağlı. Bir de bizim köpük masajımız var. Köpük masajımızın içerisinde de yüz maskesi, ayak törpüsü, vücut peeling, kişisel bakımla alakalı da hizmet vermekteyiz. Benim için spa merkezi olarak değil de genel anlamda bir iş yeri olsun, ev olsun önemli olan kendi şahsım adına temizlik. Hijyen çok önemli. Yani sırf temizlik, hijyen için bile <laughs> gelinebilir. Bildiğim kadarıyla da bu şekilde yer bulmak gerçekten zor. Zaten müşteri geldiği zaman ilk önce şunu diyor: temizliğine, hijyenine bayıldım. Kesinlikle yine geleceğim. Ailenizle beraber hiç tedirginlik yaşamadan konforun, keyfin tadını çıkarabileceğiniz Samsun'un tek adresi diyebilirim. Ekibimiz birbirinden profesyoneldir. Unutmadan da şunu demek istiyorum. Hamam sadece hani tek olarak, çift olarak değil, gelin hamamı da olabiliyor. Randevunuzu yaptırdıktan sonra her şey zaten bizde. Biz organizasyonu yapıyoruz. Siz sadece eğlenmenize bakıyorsunuz.